Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Metaverse hakkında konuşacağız. Metaverse'ün amacı ne? Zuckerberg Metaverse'de ne elde etmek istiyor ve internet alemi neye doğru evriliyor? Bugün sizlerle bunları konuşacağız. Son gündemde ve son zamanlarda e, bilmiş olduğunuz üzere Metaverse çok yaygın konuşuluyor ve Facebook ismini değiştirdi. Meta olarak değiştirdi. Siz de bunları biliyorsunuz. <clears throat> Yakından takip ediyor iseniz. Burada Zuckerberg'in amacı tamamen Metaverse ile e, interneti interneti dünyayla, dünyayı da internette entegre etmek, tamamen değiştirmek. Ayrıca size e, istediğiniz tüm imkanları ama yapay Metaverse'ün içerisinde sunmak. Yani bir nevi Metaverse size yapay cennet, yapay cennet sunuyor. Çünkü dünyada elde edemediğiniz şeylerin bazılarını Metaverse'ün içerisinde elde edebilirsiniz. Bunlar için de e, aslında devasal para ihtiyacınız var ve yatırımlık yer. Yani adam diyor ki size artık ben diyor burada yeni bir dünya kuruyorum. Bunun için diyor trilyonlarca dolar ben para harcadım ve de diyor siz hepinizi bu oyunun içerisine hapsedeceğim. İmparatorluğu bunun içerisinde kuracağım diyor. Metaverse öyle hafife alınacak bir şey değil. Yani gelecekte bunu daha çok kullanacağız. Daha çok göreceğiz. Hatta şimdiden içerisinde e, alım satım yapmaya başlandı. Kimi büyük firmalar e, büyük büyük arsalar almaya başladı. Evler almaya başladı. E, topraklar. Mesela bir gemi var. Bir gemi var P D F. Küçük ufak bir gemi. Yani milyon dolara satılmaya başlandı bu gemiler. Ufak bir gemi. Yani içerisindeki her şey aslında para. Siz tabii ki bunu ileride nasıl kullanacaksınız hepsini zamanla göreceğiz. üç D gözlükleri takıyorsunuz arkadaşlar ve bunlarla e, bunun içerisinde e, aynı nasıl dışarıda sivil olarak çalışıyorsanız, örnek veriyorum, siz bir yerde çalışıyorsunuz, bir maaş alıyorsunuz. Aynısını Metaverse'ün içerisinde yapacaksınız. Yani size bunu sağlayacak. Belki e, oranın işçisi olacaksınız yani. Siz normal hayatta çalışmayacaksınız ama Metaverse'ün içerisinde işçi olarak hayatınıza devam edeceksiniz. Ve öyle bir sistem ki bu, bu öyle bir sistem ki bildiğiniz maaş alacaksınız. Bakın normalde nasıl siz çalışıyorsunuz, maaş alıyorsanız Metaverse'ün içerisinde maaş alacaksınız ve hayatınızı daim ettireceksiniz. Onun işçisi olacaksınız. Bu böyle e, enteresan bir şey. Enteresan bir sistem bizi bekliyor.
E, bu sistem, bu sistem amaçları büyük güçlerin kar elde etmesi ve e, insanlığın yapay mutluluk sağlaması. Yapay mutluluk istiyorsanız yavaş yavaş, zaten siz istemeseniz bile bütün dünya buna geçeceği için siz de otomatik olarak buna geçeceksiniz. Nasıl Facebook, Instagram ve bunun gibi büyük platformlara siz istemeseniz bile bir şekilde giriyorsunuz veyahut da bir şekilde özendiriliyorsunuz. Bu da bunun gibi düşünün. Yani düşünmüşler, yapmışlar. Bunun içerisinde ben size e, yeni bir olanak, yüz binlerce insana yeni bir yatırım ve e, iş hayatı sağlamak üzere böyle bir e, platform kurduk diyorlar. Yavaş yavaş geçiş düzeni, çünkü buna milyarlarca dolarlık bir yatırım yapılıyor. Ben biraz araştırdım. E, internette e, biraz da okudum. Hani bu konu internetle alakalı çalışan arkadaşlarım da var. E, onlarla da konuştum. Dedim nedir yani Metaverse'deki dedim olay ne? Kompozisyon nedir yani? Nedir bu? Bana dedikleri şey şu. Nasıl yani biz Facebook'a giriş yaptık, örnek vereyim, ya da internet haline giriş yaptık. Yavaş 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 geliştirdiler. Bu da en gelişmiş olacak. En gelişmiş yerde gerçek bir hayat sağlamak istiyorlar. Belki de oradaki yüz sistemi tam bilemiyorum. Sizin yüzünüz belki de orada olacak. Yani siz içeride yürüyen bir kişisiniz. Metaverse'ün içerisinde yürüyen kişisiniz. Metaverse'ün içerisinde bir eviniz var, bir hayatınız var. Belki Metaverse'ün içerisinde evlendiniz. Belki iş sahibi oldunuz. Bunu resmen oynuyor, uyguluyorsunuz, çalışıyorsunuz, eğleniyorsunuz ve bu Metaverse'ün içerisinde oluyor. Hepsi. Para kazanma, para alma, satma. Böyle bir e, platform düşünüyorlar. Belki bunun daha da ilerisi var ama şu an içerisinde tam olarak benim e, öğrendiğim hani ve sentezlediğim bu şekilde. İsteme, mesela dünyada yapamadığınız şeylerin hepsini orada yapmak. İlerleyen zamanlarda bence e, yine parası olamayan yine bunları, şimdi ücretsiz olabilir ama parası olmayan yine bir şey yapamayacak orada. Orada bile bir şey yapamayacak ama olanlar sahte dünyanın e, hayaline kapılabilirler. Eğer o üç D gözlüklerle bunlar bir şekilde yapılacak ise bildiğiniz bir rüyanın içerisine girip e, rüyanın içerisinde yaşayacaksınız. Rüyanın içerisinde sizi yaşatacaklar. Böyle bir gelişmiş platformdan bahsediyoruz. Nasıl örnek veriyorum ben size? Şöyle örnek vereyim arkadaşlar. Kendim biraz da geliştirdim bunu. Mesela Matrix. Matrix bir, iki, üç, şimdi dört çıkacak. Fragmanlarına bakıyorsunuz, filmi izlediniz siz değil mi? Nasıl adamı yatırıyorlar, işte buradan bir fiş takıyorlar. Kendisi Matrix evlerinde, hani o evrende bir şekilde hayatta kalıyorsa Buna benzer. Buna benzer. Siz de Metaverse'ün içerisinde farklı bir e, kimlikle yaşayacaksınız. E, farklı bir kişi olarak yaşayacaksınız o Metaverse'ün dünyasında. O kişi sizsiniz ama siz normalde bu dünyadasınız ama artık Metaverse'ün içerisinde olacaksınız ve dünyada yapamadığınız birçok şeyi Metaverse'ün içerisinde yapma imkanı size sunacak. Sunacaklar arkadaşlar. Metaverse'ün tamamen e, amacı, niçin kullanılacağı bu şekilde. Amaç büyük güçlerin dünyayı tamamen e, kendi el altında, kendi e, entegrasyonunda yürütmek, tem, e, dünyamızı tembelleştirmek, orada yeni iş imkanları sunmak, bunlarla alakalı. Yani bunu zamanla hepimiz yaşayarak göreceğiz ama çok büyük bir platform diyebilirim size. Metaverse e, hepimizi e, istemesek de ilgilendiriyor diyebilirim. Ben araştırmalarımda ben bunları buldum Metaverse ile alakalı. E, ben de bekliyorum acaba nasıl olacak diye. Bunu da size Metaverse ile alakalı bir dipnot bilgi olarak vermek istedim. İzlediğiniz için ben de teşekkürlerimi sunuyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.